Dünyanın tarımsal üretimi ve karnını doyurması açısından da korkunç risktir. G D O'ların e, genleriyle patenti alınsın diye oynanmakta. Tüm insanların açlığına, tokluğuna birkaç şirket karar verebiliyor. Herkes onlara bağlı.
Yani doğanın insanlara sunduğu tohumu dahi insanlar e, bu tohumun efendisi olmak istiyor, mülki sahibi olmak istiyor, öyle mi?
Mülkiyetini, mülkiyetini alarak gıda, çünkü gıda kimin elindeyse tüm insanlara hükmeder. Gıdanın üretim kaynağı da tohumdur. G D O'lu tohumla tarımın yaygınlaştırılması sadece birkaç firmanın hegemonyasında tüm dünyada tarımın şekillenmesini sağlar. Ve bu firmalar içerisinde de sadece bir tanesi G D O tohum pazarının yüzde doksanına hakimdir. Diğer G D O şirketleri Amerikan Tarım Bakanlığı'na e, rekabet koşullarını şikayet etmektedir. Onlar da bu konuda muzdariptirler.
WikiLeaks'te e, bir belge yer almıştı. E, Kemal Özer Bey'in Gıda Güvenliği Hareketi sitesinde yer alıyor. A B D'deki bürokratların diğer ülkelere G D O konusunda, bürokratların, bakanlık bürokratlarının diğer ülkelere G D O konusunda nasıl baskı yaptıklarını, nasıl tehdit ettiklerini, nasıl G D O'yu dayattıklarını görüyoruz.
Evet.
Kaldı ki alelacele Türkiye'de de bu G D O meselesinin son zamanlarda gündeme gelmesi e, büyük ihtimalle e, Amerika merkezli şirketin vasıtasıyla, Amerika vasıtasıyla olmuştur diyoruz. Bu verim konusunda bir yazınız var.
Evet.
Ee, kesinlikle yalandır. üç kat verimi artırdı diyorsunuz ve şu tespiti yapıyorsunuz.
Kesinlikle.
İstatistiki çalışmayı yapmışsınız. G D O'lu tohumla üretimin henüz başlamadığı bin dokuz yüz doksan beş yılı ile G D O'lu üretimin yapılmakta olduğu iki bin dokuz yılı verilerine bakıldığında Arjantin'de mısır üretimi sadece yüzde on beş artmıştır. Üretimin en yüksek olduğu iki bin beş yılında ise yüzde yetmiş dokuz artış olduğu görülmektedir. Söylendiği gibi üç kat bir artış olmamıştır. Aynı yıllar baz alındığında G D O'suz tohumla üretim yapan Türkiye'nin üretimi ise yüzde yüz yirmi üç artmıştır.
Evet.
Yani bırakın daha verimli olmayı, yarı yarıya bir şey bile fark.
G D O'suz tohumla daha yüksektir.
Daha verimli olmuş oluyor.
Bakın neyi konuşuyoruz? G D O'lu tohumla hayvanı beslersek rahat mı yiyeceğiz, rahat yiyemeyeceğiz mi? Yahu soyaya bakıyorsunuz, dünyada bizim soya verimimizi otuz bin ton üretiyoruz. Ee, çok düşük miktarda. Verimine baktığınızda dünyada G D O'lu tohumla yüzde doksan ve üzerinde üretim yapan ülkelerle kıyasladığınızda bizim verimimizin yakınına gelebilen yok. Yani verimliliğimiz çok yüksek. E, pamuk G D O'ludur. Pamukta zira verimimiz çok yüksek.
Mısır'da bir akademisyen, ben böyle konuşurken sanırım son araştırmaları okumadınız. Amerika ve Kanada'da e, mısır verimi çok yükseldi. Bizim oldukça üstümüzde. Evet, hektarda bizim yedi bin ton küsür, e, Amerika'nın dokuz bin ton civarında, Kanada'nın da sekiz bin ton küsürlerde. Bizden biraz daha yüksek.
Hı.
E, ama e, şunu söylemedi akademisyen, işte yarım bırakmayacaksınız söylediğinizi. E, Doğru. Tüm ülkeler içerisinde sadece Amerika ve Kanada'ya geçiliyoruz yaygın G D O'lu tohumla. Biz de G D O'suz tohumla. Ee, neden yüksek? Amerika bizim fındığımızda aşı katabiliyor mu Doğu Karadeniz sahillerimizdeki? Yok, o iklim yapısı yok Amerika'da çünkü. El, çok uğraşıyor fındık yetiştirmek için ama Allah o coğrafyayı bize vermiş. Ve dünya lideriyiz fındıkta, üretiminde de, ticaretinde de. E, Mısır'ın ana vatanı da Amerika. Bırakalım da Mısır da ana vatanı da bizden birazcık yüksek olsun.
Yüksek olsun muhakkak.
G D O'lu tohumun yüksekliği değildir. G D O'lu tohumla tarımın başlamadığı zamanın verilerine baktığımızda Amerika'nın verimi yine bizden yüksektir. Sihirli değnek, sihirli sözcük G D O değildir. Türkiye'nin G D O'ya ihtiyacı yoktur. Türkiye'deki verim G D O'lu tohumla üretim yapan ülkelerin çok üzerindedir. Türkiye'nin tek bir şeye ihtiyacı vardır: doğru tarım politikasına, kendini coğrafyasında yetiştirebildiği ürünlerde kendine yeterlilik düzeyinde bir tarım oluşturmasına.
Muhakkak.
Bakın bu kapsamda Anadolu neydi? Buğday ambarıydı değil mi? Okullarda bize ilkokulda dahil olmak üzere öyle öğretmediler mi? Artık Türkiye buğdayda her yıl ithalatçı, yurt dışından alıyor. Demek ki a, a, buğday ambarı tarihte e, ana vatanı Anadolu'dur buğdayın. Anadolu'dan yayılmıştır tüm kıtalara, coğrafyalara. Siz ana vatanında ithalatçı duruma düşüyorsanız bunun çözümü ne G D O'dur ne başka bir şeydir.
Ne yazık ki gün geçtikçe ülkemizde tarım, ne yazık ki ülkemizde gün geçtikçe tarım bitiriliyor.
Doğru tarım politikasıdır.
Sanki özellikle e, çeşitli oyunlar oynanıyor gibi geliyor bana da. E, peki tüketiciler ne yapacak bu durumda? Şimdi G D O'lu yemler Türkiye'ye girecek ve birçok hayvan o G D O'lu yemlerden beslenecek. Bunu takip etme şansı var mı?
Sadece
Varsayalım ki zararsız. Varsayalım ki G D O tamamıyla zararsız. Hatta insanlara aşırı bir şekilde faydalı. Ancak tüketicinin seçme hürriyeti var. Yemek istemiyor. G D O'yu yemek istemiyor kesinlikle. Hiçbir zarar olmamasına rağmen.
Bunu nasıl, bu hakkını nasıl kullanacak tüketici? Böyle bir e, takip edebilir mi?
Bakın telefon konuşmasında ne duyduk söyleyince hatırlayacaksınız sevgili hocamızla.
G D O'lu.
Ee, hiçbir farkı yok, etiketlenmelerine gerek yok dedi, değil mi?
Hı hı.
E, halbuki bunlar ilk ortaya çıktığında G D O'lar hep daha besleyici, daha güzel, hatta bunlar genetiği iyileştirilmiş ürünlere kadar götürdü bazı akademisyenler. Her şeyin genetiği bozuk yaratılmış bu dünyada, onlar iyileştiriyorlar genetiklerini. E, şimdi neye döndü? Hiçbir farkı yok, en az onlar kadar döndü.
Hı hı.
Yani birazcık e, gösterilen direniş karşısında bir ağız değiştirme olayı süreç içerisinde yaşandı. E, madem ki ben G D O'yu kesinlikle
Peki siz yer miydiniz? Denilse ki bu G D O'lu yemlerden e, beslenmiş hayvandan elde edilen bir mamul. E, kesinlikle yemem diyorsunuz.
istemem. Ben istemem. Üstlerine etiket yapıştırdıklarında yemem. G D O'suzdur yazsınlar. Kanun izin veriyor üreticiler lütfen.
Hı.
G D O kullanmayanlar sadece hayvan yemi ve hayvansal ürünler değil, e, mısır ve soyaya insan gıdası olarak da izin verildi daha önceki yönetmelik kapsamında. Dolayısıyla binde dokuz ve üzerinde gıda maddesinde görüyorsanız onu etiket görmeniz lazım ki bir etiket de yok piyasada. Biz daha onu da göremedik. Bir kanun çıktı, uygulaması yok şu anda piyasada. Tarım Bakanlığı lütfen bu uygulamayı ciddi çıkardığı kanunun takipçisi olsun.
Denetim yok çünkü. Hı hı.
Çünkü ben yemek istemiyorum. Ama binde dokuzun altında bir e, miktarda G D O varsa onun etiketlenme zorunluluğu yok. Şimdi e, Kemal Bey hamile anneden bahsetti. Binde dokuz ve üzerinde varsa etiket inşallah konursa görecek ama binde sekiz ve altında varsa göremeyecek.
Göremez.
E şimdi bu hamile anne G D O'lu gıdayı tüketip çocuğuna da bulaştıracak.
Hı hı.
Nasıl korunacak? E, G D O'suz yazma serbestisi tanımıştır kanun. Lütfen G D O kullanmayanlar bir şeker bunu yapıyor. G D O'suz pancardan üretilmiştir diye. Çünkü G D O'lu şeker pancarına bile bu ülkede izin verdiler. Bir zamanlar iki bin birde şeker yasası çıktı şeker pancarı üretimini düşürmek için. Şimdi G D O'lu şeker pancarının ithalatı için Bilimsel Komite ve Tarım Bakanlığı izin verdi.
Peki G D O'suzdur yazılana güvenebilir mi tüketici? Onun da herhangi bir denetimi var mı acaba? Çünkü kötüye kullanılmaya müsait o da.
Tüketici, tüketici ne işlenmiş gıdalarda ne hayvansal ürünlerde bakarak, tadarak, koklayarak, elleyerek anlaması mümkün değildir.
Fark edemez.
Bu an, gıda laboratuvarında dahi anlaşılması mümkün değildir. Referans ileri teknolojiye sahip e, laboratuvarlarda bu sadece anlaşılabilir. Bunu, bu analizi sadece Tarım Bakanlığı bünyesinde denetimleri vasıtasıyla yapabilir. Hani ben aldım da
Çeşitli özel laboratuvarlarda yapılamaz mı bu analiz? Sadece Tarım Bakanlığı mı o teknolojiye sahip?
eğer ki o teknolojiyi ile donatılmış ve Tarım Bakanlığı izni var ise, yetkilendirilmişse Tarım Bakanlığı tarafından tabii ki yapar. Dolayısıyla aldığımız bir ürünü şu sütte ya da ette ya da ne bileyim soya kıymasında G D O var mı, eve giderken şu laboratuvara bir analiz ettireyim de gideyim imkanımız yok. Parasal olarak da zaten çok pahalı olduğu için yaptırmaya imkan yok. Ziraat Mühendisleri Odası olarak içinde bulunduğumuz G D O'ya Hayır platformu olarak iki bin altı yılında bazı analizler yapıldı. Bir bebek mamasında dahi biz o tarihte G D O bulduk. Ama bakın, tüketiciyi koruyan değil, bunları üreten şirketleri koruyan bir düzenleme var. Önce bu aşılmalı. Zira, zira e, bu sonucu laboratuvardan alırken bu sonuçları kamuoyuyla paylaşmayacağımı taahhüt ediyorum'a imza atarak alıyorsunuz. Dolayısıyla paylaşamıyorsunuz, tazminat davasıyla karşılaşmamak için. Eğer ki Tarım Bakanı bu ürünleri yemiyorsa, Başbakanımızın sayın eşi evime bile sokmam diyorsa, lütfen e, sigara yasağı gibi şu anda nişasta bazlı şeker tartışmasında yasaklansın babındaki görüşler gibi G D O'ların da kobay olarak insanların evine sokulmaması gerekiyor.
Sokmasın, öyle temenni ediyoruz.
Ne zaman ki kendi masumiyetini ispatlar bu e, ürünler, o zaman oturulur, tekrar değerlendirilir.
Tartışıldı. Peki Ahmet Bey, e, geldiğiniz için çok teşekkür ediyoruz.
Ben de teşekkür ediyorum.
Çok değerli bilgiler verdiniz. E, bir başka programa daha e, sizleri yine konuk etmek isteriz. E, G D O'lu yemler tartışması elbette sona ermez. Çok e, uzun bir konu, içeriği çok geniş bir konu. Ancak tüketici açısından şunu önemli belirtmekte fayda var ki, tüketicinin bilgi edinme hakkı vardır. Tüketicinin seçme hakkı vardır. Varsayalım G D O'lu yemler, G D O'lu yemlerle beslenen hayvanların mamullerine hiç geçmesin. Ve yine varsayalım G D O tamamıyla zararsız olsun. Yine de tüketici o üründe G D O olup olmadığını, o hayvanın e, G D O'lu yemle beslenip beslenmediğini bilmek hakkına sahiptir. Bırakın sağlığa zararlı olmuş veya olmamış, tüketici bunu tamamıyla kendisi seçsin. Bugünkü G D O'lu yemler konusundaki tartışmamız, konumuz bu kadar. Haftaya pazartesi günü yine çok önemli bir konuyla sizlerle buluşmak üzere. Hayırlı günler efendim.